Bazen Mustafa sandıklarda yeni şeyler geliyor. Ben de şansımı denemek istedim. Ama bir şey yok. Ama gece oldu ve çıkmam lazım. Koşuyorum, koş Demet koş. Git. Allah. Neyse o bana saldırdı, ben ona saldırdım. Yapamadım, sonra da pes ettim, artık yeter artık dedim. Ben açtım ben.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Elimizde demir olduğu için bakmak istedim ama
bu hayatta benim şansım yok. Hiç şansım yok. Bir tane eksik.
Yorumlarda söylersiniz artık. Ve keserken bunu gördüm. Tuhaf bir şey gördüm. Her şeyi denedim, istemedi. Pislik. Ben de gıcık oldum. Sevdim. Ne karşıma bir koyun çıktı.
Abla sen kötü oynuyorsun
dedi. Böyle bir baktı bana. Neyse gittim. Gittim Mustafa sandıklara bir daha bakmak istedim. Belki de bir şey gelmiştir diye düşündüm. Sırada orada saklanan bir şey vardı. Bana saldırmaya çalıştı. Bakın da psikopat gibi koşuyor. Gitti. Bebekler böyle değil. Neden böyle bir bebek var? Dedim. Ve burada. Gördünüz mü? Bunlar köylüler mi koydu diye düşündüm ama bir açarken lan bu ne bu, kafayı yemek istiyorum hepsine, böyle bir köylü çıktı. Yüzüme kapıyı kapattı. Pislik. Neyse saldırdı, saldırdım, o da bastı saldırdı ve öldü. Dedim ama yine ve yine öldü. Artık dedi toplamaya çalıştım ve oldu. Neyse git, o bize lazımdı ve gördüğünüz gibi sonunda. Neyse güzelce düzeltiriz. Etrafını güzelce temizledim. Zaten kenarını kapatırım ben. Ama böyle oldu, güzel oldu ve gördüm ki iki tane tavuk var orada. Yanıma geldiler. Bunu da bitirdik. Şimdi tavukları bulmamız lazımdı.